Tamam. Hepinizi seveceğim.
Günaydın.
Hepinizi. Arkadaşlar dün Tepecik bölgesinde, bugün de Tavşanlı bölgesindeki bütün belediyenin kurmuş olduğu mama odaklarını takip ediyoruz.
Hı.
Allah razı olsun. Bütün mama odaklarında mama var. Hiçbir sorun yok. Tamam tamam, gelin bak. Gelin hadi gelin. Hepinizi seveceğim. Korkma korkma. Tamam tamam. Kavga yok. Kavga yok. Kimse kavga etmesin.
Nasıl? Sokak.
Allah razı olsun. Yani köpekler de devam Tepecik'te uğraştığım için hepsi beni seviyor, sayıyor. Hiçbir sorunumuz yok.
Hı hı.
Sizler de sevin. Kış günü bu canlarımıza sahip çıkın arkadaşlar. Tamam kızım, tamam. Güzel kızım. Tamam. Ben bakacağım sen, bakacağım. Sen korkma. Yani sürü çok. Arkalarda da çok. Bunlardan korkmayın arkadaşlar. Bunlar sahipsiz canımız. Allah razı olsun. Bak, bunu da sevmemiz lazım. Çünkü sevmedik mi? Gel seni de sevelim. Gel gel korkma korkma gel. Gel gel dedik gel.
Bunlar sokaklar şimdi insanlar da olmayınca nasıl
Tabii tabii. Hepsi seviyor bak.
başıboş kaldılar.
Hepsi bunlar benim can dostum. Birbirlerini kıskanıyorlar. Biz de bunları hafta sonları devamlı takip ediyoruz. Allah razı olsun. Tamam seni de seveceğim. Tamam seni de seni de. Gel. Gel. Sorun yok. Hepinizi seveceğim. Bu arkadaşlar sokak hayvanlarına sahip çıkın. Allah rızası için. Tamam tamam korkmayın.
Teşekkür.